Tekrardan merhaba sevgili dostlarım, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Sizlere bu videoda Waves kripto para biriminin şu anda tam olarak bir alım noktasında olduğunu söylemek istiyorum. Waves altcoin'i mükemmel derecede bir patlama yaparak güzel bir yükseliş sergileyecek. Şu anda hangi altcoin'i almalıyım diye soracak olursanız Waves şu anda en favorisi diyebilirim. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi ikideki, yani bakın neresi şurası. Şuradaki bölgeyi görüyor musunuz? yirmi yedi Şubat, yani yirmi yedi ve yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki. Şu anda bu direnci yakaladı ve kırmak üzere. Hemen gösterelim. Bakın şuradan buraya kadar görüyor musunuz? yirmi sekiz Şubat'taki direnci şu anda kırmak üzere. Şu direnç görüyor musunuz? Şu anda bir alım fırsatı veriyor. Waves altcoin şu anda mükemmel derecede değerlendirilebilecek bir kripto para birimi. Şu anda sizlere bu videoyu hazırlarken Waves'in fiyatı on iki dolardan işlem görüyor. Eğer bu çıkışı yapabilirse, ki yapacağına ben inanıyorum, yüzde yirmilik bir kazanç getirebilir. Yani yüzde on iki ila yüzde yirmi oranında bir kazanç getirerek bu da Waves'i buradan tutup yirmi iki dolar ile otuz dolar arasında bir rally yapabileceğini düşünüyorum. Waves şu anda en iyi değerlendirilecek bir kripto para birimi diyebilirim. Sizlere bu videoda şimdilik bu kadarını söylemek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım kripto para dünyasında en çok parayı siz kazanırsınız. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Yan kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Gereken linkleri videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.